18 binden fazla bahis yapan hakem, futbolcuların biz bahis yapmadık açıklamaları, ara verilen ligler, hak mahrumiyeti alan futbolcular ve Türk futbolundaki büyük bahis skandalının en derinlerine iniyoruz bugün. Her şey federasyona ulaşan birkaç anormal bahis hareketi raporuyla başladı. Alt liglerde bile bazı maçlara anlık yüz binlerce dolar bahis yükleniyordu. Bir maçta korner sayısı bir anda artıyor, aynı saniyelerde Asya merkezli sitelerde oranlar patlıyordu.
Bu maçta Bulgaristan'dan bir kişi Rus sitesinde bahis oynuyor. Tuzla'nın galibiyetine 475 bin TL oynuyor. 475 bin TL. Ve bunu maçın sonucuna göre kazanıyor. Ama bir bakıyorsunuz 1'e 10 oran veriyor. Niye 1'e 10 oran versin? Bu kadar yüksek oran vermesinin sebebi şu. Eksi bir handikap oynuyor. Yani maç 1-0 bitse oynayıcı kaybediyor. Maçın en az 2-0 bitmesi gerekiyor. Maç kaç kaç bitiyor? 2-0. Türkiye 1. Ligindeki Keçiören Gücü Tuzla Spor maçına dünyanın hiçbir yerinde hiçbir kimse 475 bin TL yatırmaz.
Elbette bunlar tek başına delil değildi. Ama bir şeyler yolunda değil hissi buradan doğdu. UEFA Türkiye'den gelen veri akışında açıklanması zor tekrar eden desenler tespit etti. Sahiden ne oluyordu? İlk büyük kırılma hakemlerde yaşandı. Profesyonel liglerde görev yapan 571 hakemin 371'inde bahis hesabı, 152'sinde ise aktif bahis oynama tespit edildi. İçlerinden biri videonun başında da söylediğim gibi 18.227 kez bahis yapmıştı. 42 hakemin ise 1000'in üzerinde bahis geçmişi vardı. Savcılık 21 kişilik bir tutuklama listesi çıkardı. 17 hakem, Eyüpspor Başkanı Murat Özkaya ve eski Kasımpaşa yöneticisi Fatih Saraç da dosyada yer aldı. Dosya büyüdükçe sorular da değişti. Bahis oynadılar mı sorusu maçın sonucunu yönlendirdiler miye evrildi. Modern bahis piyasasında maçın içindeki mikro olaylar hedef alınarak da maçın seyri değiştirilebiliyordu. Faul sayıları, sarı kart, korner, taç, aklınıza ne gelirse. Özellikle alt lig takımlarında manipülasyon çok fazla olabiliyordu. İşin futbolcu ayağına birazdan geçeceğiz ama mesela 3. lig takımı olan Diyarbakırspor'un 18 futbolcusu da bahis soruşturmasında ifşa oldu. Nasıl bu kadar büyük paralar dönüyor ve bütün futbolcular tüm kariyerlerini riske edip bahis oynuyorlar diyorsanız önce işin matematiğini anlamak gerekiyor. Spot fixing dediğimiz bu modelde amaç maçın sonucunu değil, maç içindeki belirli bir olayı satın almak. Bundesliga üzerine yapılan geniş bir analizde 1250 maç incelendi ve bazı maçlarda normalden çok daha yüksek bahis hacmi tespit edildi. Mekanizma basit ama etkili. Riskli bir maç seçilir. Oyuncu veya hakem üzerinden temas kurulur. Maç içi hedef olay belirlenir. Misal korner sayısı. Bahis hacmi bu olaya yüklenir. Kazanç kayıtsız şekilde aktarılır. Ve bingo! Artık yakalanmadığınız sürece futboldan kazandığınız paranın kat be kat fazlasını kazanıyorsunuz. İşte Türkiye'de de bunlar oldu ve bazı futbolcular ağır cezalar aldılar. Galatasaray'dan Eren Elmalı, Metehan Baltacı ki birisi 45 diğeri 9 ay hak mahrumiyeti aldı. Konyaspor'dan Alessandao, Ki kendisinin cezası 1 yıl. Ali Şaşal Vural, o da 12 ay. Ersin Destanoğlu, Necip Uysal, toplam 1024 futbolcunun bahis oynadığı gerekçesiyle PFDK'ya sevk edildiği duyuruldu. Bazı futbolcular durumu kabul etti. Misal Eren Elmalı. Böyle bir futbolcu olacağımı bilmiyordum dedi. Hatta Metehan'ın yasal bahis sitesine üye olurken mesleği bölümüne futbolcu yazması gibi akıllara zarar iddiaları ortaya atıldı. Necip Uysal, Ersin Destanoğlu gibi oyuncularsa iddiaları reddetti. TC kimlik numaramı bularak benim adıma bahis oynanmış, bunun şikayetinde bulunduk diye kamuoyuna açıklamada bulundu Necip. Bu sefer taraftar grupları birbirine girdi. Bizim futbolcumuz yok, sizin futbolcunuz var diye. Ya da verilen cezalardan memnun olmayanlar oldu. Eskiye dönük maçlar incelenmeye başlandı. Ordu Spor ve Amasya Spor arasındaki maça bakın. İkinci dakikada Oğulcan İnanç kırmızı kart görüyor. Listede onun da adı var. Bu bahis şikesi midir değil midir? Bununla alakalı net bir kanıt olmasa da bunun gibi geçmişe dönük ve listede ismi olan futbolcuların oynadığı pek çok maç incelenmeye başladı. 3. ligden bir futbolcu tek başına 108 bin maça bahis oynamıştı. Hatta Murat Ağırel'in iddiasına göre köpek yarışına dahi bahis oynayan futbolcular vardı. Peki şampiyonluklar el değiştirebilir mi? Ligler durdurulabilir mi? İbrahim Hacı Osmanoğlu liglerin devam etmesi için bir formül bulmaya çalışıyoruz dedi. Bunun yanı sıra zaten 2. ve 3. lig resmen askıya alındı. Bu operasyonun ciddiyetini gösteren ilk hamleydi. Süper Lig ve 1. Lig için şimdilik durdurma yok. Ancak zaten cezaların uzunluğundan dolayı takımların kadroları etkilenecek ve bu da doğrudan lige etki etmiş olacak. Tabi sadece lig durdurma gibi büyük olayların olmasına gerek yok. Disiplin kurulları puan silme, maç sonucu iptali, hükmen yenilgi gibi yaptırımları da masada tutabiliyor. Türkiye'nin yaşadığı bu süreç dünyada da benzersiz değil. Aksine geçmiş örneklerden çıkarılacak çok ders var. İllegal bahis ve kumar konusunda ülkemizdeki bir diğer problemse bu sitelerin telefonunuza mesajlar göndermesi. Bakın burada bir örnek var. Bu rahatsız edici mesajlardan ve diğer istenmeyen aramalardan kurtulmak için artık çok basit bir yol var. Getcontact. Getcontact sizi arayan numara rehberinizde kayıtlı olmasa bile kimin aradığını anlık olarak gösteriyor. Arka planda her gün milyonlarca aramayı ve mesajı analiz ediyor. Spam, dolandırıcılık veya kumar içerikli olanları otomatik olarak belirleyip sizi uyarıyor. Üstelik sadece aramaları değil, SMS'leri de filtreliyor. iOS ve Android cihazların tamamında gerekli izinleri verdiğinizde şüpheli mesajları otomatik olarak ayırıyor ve güvenli bölüme taşıyor. Böylece gelen kutunuzda sadece önemli mesajları görüyorsunuz. O kumar ve bahis mesajları ise tamamen arka planda süzülüyor. İsterseniz premium versiyonla daha gelişmiş özelliklere geçebilirsiniz. Profilinizi kimlerin görüntülediğini görebilir, reklamları kaldırabilir ve özel modda numara sorgulayabilirsiniz. Artık telefonunuz çaldığında acaba kim arıyor diye düşünmenize gerek yok. Getcontact ile bilinmeyen numaralar, spam aramalar ve istenmeyen mesajlar geçmişte kaldı. Açıklamalar bölümünden siz de Getcontact'ı inceleyebilirsiniz. O zaman dilerseniz videoya devam edelim.
2006'nın İtalya'sına gidelim. Belki de futbol tarihinin en büyük skandalı. Büyük bir hakem şebekesi vardı. Maç sonuçları önceden biliniyordu. Juventus iki şampiyonluğunu kaybetmişti. Serie B'ye düşürülmüştü ve 30 puanı silinmişti. Milan, Lazio ve Fiorentina gibi takımlar ceza almıştı. 2005 Almanya hakem Robert Hoyzer skandalı. Yasa dışı bahis çeteleriyle çalışıyordu. Maç içinde penaltı, kırmızı kart gibi çok kritik kararları bilinçli olarak manipüle ediyordu. Hakem Hoyzer ömür boyu men edildi. Birçok maç yeniden oynandı. Hakem sistemi tamamen değişti. 2011 Güney Kore Ligi. Oyuncular maç başında ödeme alıyor ve bahis şirketleriyle doğrudan para trafiği yapıyordu. 41 oyuncuya ömür boyu men, hapis cezaları, kulüplerin ligden atılmasına kadar gitmişti konu. Şimdi geliyoruz belki de en ağırına. Çin Süper Ligi 2010 ve 2013 arasındaki büyük temizlik. Yıllarca süren bir rüşvet zinciri tamamen bitirilmişti. Hakemler, kulüp yöneticileri ve federasyon içindeki birçok isim transferde ve maç sonuçlarında parayla etki yaratıyordu. Federasyon başkanı dahil tutuklanmıştı. Birçok maç iptal edilmişti. Tabi bu bahsettiklerim büyük şike soruşturmaları. Bir de videomuzun asıl konusu olan bahis konusu var. Onun da yurt dışında birçok örneği var. Daha 2 sene önce Sandro Tonali Milan'da oynarken yasa dışı bahis sitelerinde kendi maçları da dahil olmak üzere bahis oynadığı için 10 ay men aldı. Bu tarz pek çok örnek sayılabilir ama bence bu işin duayeni Ryan Bowman adlı İngiliz futbolcu. Yaklaşık 6500 kere kendi takımı ile ilgili bahisler yapmış ve toplam 3,5 yıl men cezası almış. Anlayacağınız dünyadan da bu tarz örnekler var. Fakat bütün ligler bazında 1000'den fazla oyuncu, hakemlerin de işin içinde olduğu bu kadar derin bağlantılar hiçbir ligde tespit edilmemiş. O nedenle bugün Türkiye Ligi'nde yaşanan bu soruşturma bu kadar büyük. Türkiye'de özellikle yasa dışı bahis pazarının yıllık hacmi resmi raporlara göre 60-100 milyar lira aralığında. Uzmanlara göre gerçek rakam bunun çok daha üzerinde. Çünkü para hareketinin çoğu kripto ve yabancı elektronik cüzdanlar üzerinden dönüyor. Bu piyasa 3 katmanda çalışıyor. Birincisi taşeron ağlar. Mahalle bazlı ekipler sosyal medya üzerinden kupon satışı kılıfıyla para topluyor. İkincisi aracı hesaplar. Öğrenci, işsiz ya da düşük gelirli insanların banka hesapları para geçişi için kiralanıyor. Ki bir takım belgesellerde bunların nasıl yapıldığına dair site sahipleri tarafından itiraflar da yapılmıştı. Üçüncüsü yabancı unsurlar. Para Malta, Filipinler gibi uzak merkezli sitelere aktarılıyor. İşlemlerin izi Türkiye'de görünmüyor. Böylelikle hem parayı aklayabiliyorlar hem rahat rahat bahis oynayabiliyorlar. Ama yine de bu ağ bir şekilde açığa çıktı. Belki de açığa çıkmayanlar da var. Doğru işlemler yapıldığında bahis oynamış fakat yakalanmamış olanlardan da bahsedebiliriz. Her şeyi bir kenara bırakırsak bu soruşturma Türkiye futbol tarihinin en büyük soruşturmalarından bir tanesi ve bize büyük bir temizliği işaret ediyor. Türk futbolu hiçbir zaman en azından benim gözümde apaçık ve tertemiz değildi. Yıllar yılı kelimeler, isimler, futbolcular, başkanlar değişti ancak sistem değişmedi. Ve o sistemin içerisindeki çürümüşlük 2025 yılında bu sezon ortaya çıktı. Bundan sonra neler olacak hep beraber göreceğiz. Fakat futbol severlerin en azından böyle Bir konjonktürde futbola karşı bir güveni kalmadı. Bu da başka bir gerçek. Yabancı VAR talebi gelmişti. Daha sonrasında bu uygulandı. Şimdi yabancı hakemler de talep ediliyor. Peki futbolcuları ne yapacağız? İşte Türkiye'de futbol ve sistemin içerisindeki çürümüşlük. Dinlediğiniz için teşekkürler dostlar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.